Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde Hais'in çivi, havalı çivi makinesinin kutu aç açılımını yapacağız. Efendim buyurun. Reis, aç bakalım. Maket bıçağımız burada.
Açalım. O iyi kesmiyor.
Fark etmez.
Evet, şu bizim buradakiydi zaten.
Evet, bakalım nasıl bir ürün çıkacak. Bu tarih itibariyle fiyatı ne kadar?
Onu sormasaydın iyiydi. <laughs> Unuttum gitti.
üç yüz, beş yüz,
beş yüz on yedi lira mı?
beş yüz lira civarında.
beş yüz altmış yedi lira mı? beş yüz on yedi lira mı?
Evet, dediğim gibi havayla çalışan bir alet. Ee, bunların elektriklisi de var. Kutunun içinden yağ ve e, alyan takımları çıkıyor. Yanılmıyorsam bir tanesi üç, bir tanesi dört. Evet, yağdanlı da ben yağ zannediyorum bunu. Muhtemelen yağdır reis, değil mi?
Ya ya.
Evet.
Ya.
Ee, ters çevirip taktığınız zaman böyle şey gibi oluyor. Yağdanlık ucu gibi oluyor. Evet, makine. O rengi güzelmiş yalnız reis.
Ben gideceğim mavi.
Renk, rengi güzelmiş. Oo. Evet.
Şu gıcıkmış.
O ne?
Ya işte tabancayı ileri ittirmeye mi çalıyor? Bunu ben bilmiyorum. Daha öncesinde hiç görmedim böyle bir şey de.
Hmm.
Öncekiler normalde düz olur.
Hangi amaçla kullanıyoruz biz bunu, bu aleti?
Böyle bir aparat. Bunu döşeme, döşemede kullanılır.
Yani döşeme yaparken ee,
Evet. Tahtaları, çıtaları birleştirmek için üç nokta iki santimlik çivi sıkar bu. Tekli çivilerden sıkar.
ha, yani döşemecilerin kullandığı e, bir makine.
Evet.
E, havalı bir makine. E, bunu e, elektrikli modelleri de var. E, havalı modelleri de var. Belki akülü modelleri de vardır. E, çivi, çiviyi nereden koyuyoruz?
Şimdi, şimdi bunun, bunun emniyetiymiş bu. Şimdi farkına vardım. Bunu basmadan bu tetik mekanizması ateşlemez.
Ha. Ateşlemiyor. Yani ağzını ağzını illa dayayacaksın ki dayarız.
Evet. Evet.
Bir saniye. Bir saniye bakın. Evet. Daya bak. Mekanizma yukarıya çıkıyor ve hava sistemini aktifleştiriyor. Yani sen bunu boştayken ee, basamazsın ama şöyle elinle kaldırdığın zaman elbette ki basarsın.
Kesinlikle basamazsın.
O bir emniyet.
Veya iptal edebilirsin.
Evet, evet. Hava girişi. Hava girişi, şarjör e, doldurma e, haznesi, şu mandalı, kilit mandalı.
Haznesi.
Şuraya çivileri biliyorsunuz, e, böyle bir şarjör gibi bir şeyin üzeri tek tek olmaz. Şöyle bir e, bir parça plastiğin üzerinde herhalde, yanılmıyorsam bir şey yapışık mı?
yüz tane mi oluyor? Yok, birbirlerine yapışık.
Yapışık olarak tel zımba gibi mi?
Hmm, yapışık. Tel zımba gibi yapışık tekli.
Tamam, tamam anladım. Tel, tel zımba gibi koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ondan sonra ateşliyorsunuz.
Bir tane havasını takalım bakalım çalışmaya çalışacak.
Şimdi dediğim gibi çok güzel bir renk yapmışlar ya, böyle tatlı.
Şöyle şuradan şöyle basalım.
Evet.
Şurada dili. Çivi yitme, yiten mekanizması.
Evet. Bakın. Şöyle gösterelim. Bak. Evet.
Bu şekilde makine güzel çalışıyor.
Olay bu.
Saatli bir şekilde. İnşallah çalıştığımızda da güzel işler yapacağız bununla.
Kurulumu için hiçbir şey yapmaya gerek yok. Sadece havayı taksanız yeterli. Ee, bakın bir daha tak reis. Şöyle takıyorsunuz. Bas reis.
Şu emniyetten
Evet. Makina bu şekilde. Şimdi bakın alet e, dili fazla e, çıktığı için, yani kafası yukarıda kalmasın diye e, çiviyi yaklaşık içeriye e, bir milim kadar içeriye e, göm, gömdüğü için şu anda ahşaba da bu şekilde e, iz yapıyor arkadaşlar.
çivinin başı.
Bunun kafa kafasız çivi çakıyor değil mi? Kafalı çivi değil.
Kafasız.
Kafasız çivi.
Aynı çi, şey dilin geldiği şekilde bir e, çivinin kafası var.
Anladım.
Aynı bu hizada bastığın zaman direkt içine itiyor.
Pervaz pervaz yapanların ki peki o ama pervazdan üzerinde böyle delik olmuyor.
Aynı pervaz yapanlarınki de aynı. Çivinin kafası oluyor çünkü.
Yo, oradakileri de çivi satıyor.
Oluyor.
Oradakileri çivi satıyor ama e, peki bu dilin ayarı oluyor mu ki böyle dil çıkmasının?
Ya. Ya bu bunu buralardan söküp bunu mekanizmayı çağırdığın zaman.
Yok, ayar yapılabiliyor mu? Yani bu bu
Ya törpülersin de normalde bu böyle olması lazım zaten.
ha.
Çivi dışarıda kalmasın, yani elle temas etmesin diye bunu adamlar bu şekilde yapıyor.
Anladım. Anladım. Evet.
Yani hangi çiviyi alırsan genelde bu şey olayla el kaymaz, kaydırmaz.
Şurası bakın böyle e, güzel böyle silikonumsu. Şunu çıkarır mısın reis? Sabunu bir çıkar. Evet. Şurayı şöyle silikonumsu kaymaz, gerçekten yumuşak, e, güzel yapmışlar. E, kurulumu hazır. Yani benim gördüğüm kadarıyla ekstra işte şu aparatını falan e, vidalayacağınız falan bir durum yok. Her şeyini hazırlamışlar. Tak çalışır şeklinde e, adamlar yollamışlar.
Yollamışlar.
Şimdi burada da şeyleri yazıyor. E, çakacağı çivi boyları boyları yazıyor değil mi?
Ebatlarını.
Ebatları yazıyor. E, C S sertifikasını almış F otuz iki e, modeli bir ürün. Ön tarafında da e, uyarılar.
Vesaire vesaire.
Sol tarafında alt, evet, sol tarafı bu şekilde. E, alt e, şarjör haznesi alüminyum bir malzeme. Yukarı herhalde de e, döküm bir malzemeden imal etmişler arkadaşlar.
Fiyat, fiyatına göre çok iyi.
Şurası e, hava haznesi, şu kısım e, pistonun olduğu yer dostlar. Evet, çivimiz olduğu zaman denk gelirse de e, şey yaparız. E, bir çalışma yaparız dostlar. Bu arada e, malzemenin, bu aletin çivisi de bunlar.
iki.
E, boylar da bu şekilde.
Saniye.
Ara boyları falan var mı onu da çok fazla bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
E, şimdi deli olan şarjörünü bir yerleştirsin ve
Küçükten başlayalım.
bakalım. Hmm.
Çivinin kalın tarafı üste gelecek şekilde. Baktık mı?
Çakıyor mu ya?
Tabii tabii ciğerine kadar. Hatta gösterelim şeyi.
Şöyle biraz
Evet bakın.
görünsün diye.
Evet. Orada göz, gözükmedi ama. Ha gözüküyor, orada da gözüküyor reis.
He, gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor. Evet.
Değiştirelim.
Değiştir.
Bu herhalde iki santimlik. Yok, bir buçuk, iki,
Bir buçuk, iki, iki buçuk, üç mü dedi? Öyle dedi.
üç, üç, evet.
Üç dedi. Vay vay vay. Par parlıyor, parlıyor, parlıyor.
Evet, gayet güzel, başarılı.
Güzel. Güzel.
Tabanca şimdiye kadar bizi sıkıntı vermiyor.
Ha, şunu söyleyeyim. Bu muydu şey yapan? Yok, bu değildi, öbürüydü.
He, hava kaçıran şey oluyor.
Öbür. Şuradan bir hava kaçağı meydana geldi. Onu da Ömer söküp takınca düzeldi arkadaşlar.
He. Bu ağacın şey olduğunu biliyoruz.
Evet. O da tamam. Evet, bas. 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 Harika. Evet, bu daha iyi oldu. Evet.
Yani otuz milim.
Ha, otuz milime kadar. Evet. Yani bu hazne ne kadar büyürse o kadar çok alıyor.
Bu üç nokta ikiye kadar alıyor.
Ka
Daha iki milim daha payı var bunun.
ha.
Yani e, demek ki üçten fazla ara şeyler de oluyor. Ebatlar da oluyor.
üçten fazla var mı ki boyu?
Varmış. üç nokta iki ya bu.
Yok, daha fazla. üç nokta ikiden fazla var mı?
Vardır büyük bir ihtimalle. Da bu tabanca atar mı? Atmaz.
Evet.
Gayet de güzel.
İşte ee, neydi? Çin yatağı mı vardı? Böyle yaparlar, üzerine yatarlardı ya.
<laughs> Çivi yatağı.
Aynı onun gibi oldu. Siz de bunu böyle yapıp üzerine çivi yatağı şeklinde kullanabilirsiniz. O alet bu işe de <laughs> yarıyormuş.
Dur bakalım sağlamlığını kontrol edelim bir de.
Değil mi?
Yani şu çiviler var mı? Yok. Ha şurada var. Şunu şöyle çevirelim.
Vay vay vay. Al sana T cetvel.
Baya baya da
Oo, evet.
ah!
Evet, güzel. Evet arkadaşlar, zımbalaması da bu şekilde.
Metal gayet sağlam. Güzel.
Peki, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.